Abo! Bu ne lan?
Abi yan bastık.
Nereye bastık lan?
Yengeme.
Kimsiniz?
Oğlum gene elinde çifte var lan.
Lan! Kim var orada? Lan yakarım lan! Lan kimsiniz? Bak! Lan yakarım lan! Çıkın!
İskender.
Baba!
Oğlum Dürüye nerede?
Orada.
Yenge. Bayılmış abi. Aferin lan İskender. Çok güzel bir şey yaptın.
Babam çok kötü bir şey yaptı.
Yok lan üzülme lan o kadar. En fazla Dürüye biraz fazladan uyuverecek o kadar. Nasip. Heh. Masayı kapat. Nasip. Dikkat et. Gel. Yavaşça. Dikkat. Ya dur. Niye durdun lan?
Abi beş dakika bir işimiz var. Operasyonun göbeğindeyken şu beleşçi sap heyetine ben bir güzellik düşündüm. Onu yapalım.
O ne lan?
Ana. Dur bakayım sen. İskender, otursan burada.
Oğlum. Ne oldu lan bunlara?
Abi ben sabah bunları şerbete uyku ilacı kattıydım. Sabah bunlar para aldı ya.
Hı?
Ben bugüne kadar bizden yediklerini bugün tahsil edivereceydim. Ama adamın biri bizden önce kaldırmış malı.
<laughs> Ulan Nasip ne fırıldak adamsın lan. Bak bana bak. Yürü lan gidelim hayvanları saklayalım hadi.
İyi tamam hadi.
Bunları da sinekler yesin artık.
İyi,
Sessiz gel. Ah ayağım. Oğlum. Tamam lan. Tamam üzülme artık.
Ama baba ben Dürüye'yi bayıldı. Çok kötülük yaptı ona.
Oğlum sen Dürüye'yi bayıltmasaydın Düriye seni bayıltacaktı, bizi bayıltacaktı.
Ben Dürüye'yi çok seviyorum papa.
Bak ya. Lan Nasip, bu çocuğun yarısı Alman ama ruhunun yüzde yüzü Türk. Vay benim vicdanlı, merhametli oğlum benim.
Aynen abi vallahi.
Ben bir şey söyleyeyim. Bu gece olanlardan sonra Dürüye'ye bahsetmek yok.
Yok. Kovar sonra bize. Göremem bir daha Dürüye'yi.
Aferin. Hadi. Şimdi sessiz sedasız çıkar ayakkabılarını. Hadi, hadi yat. Sen de lan.
Ay.
Ana. Kız. Kız kalkın kız. Kız kalk kız.
Ne oluyor ya?
Kız kalk diyorum kız. Kız kalk, güneş doğuvermiş.
Ne oluyor ya? Ay ne var Hayriye bunda ya? Güneş her sabah doğup duru.
Kız sahuru kaçırıverdik diyorum ya. Akşama kadar aç kalacağım.
Kız, kız bak bakayım anam da uyudu mu?
Tamam. Görüyor mu?
Anam yok.
Ha?
Abo! Çifteyle fişeklik de yok.
Kız ne diyor?
Ha?
Kız bu gene babamı vuracak. Bu babamı vuracak. Vallahi babamı vuruverecek.
Aman kız.
Kız kalk kız.
Koşun koşun.
Kız.
Baba. Baba. Baba.
Ne var, ne oldu kızım, ne bu telaş?
Emin baba. Anam seni vurdu sandıydık.
He baba, anam da yok, çiftesi de yok.
Bir de bizi sahura falan kaldırıvermedi biliyor musun? Çok açız.
He.
E, açıverin şu kapıyı da gidip bakıverin beraber.
Açamıyoruz ki baba, anahtar anamda.
Ha, bir de memesinde saklayıp duru.
Nazife sus, dilini kopartacağım he.
Meme de yok.
E sus diyorum. Hadi, hadi bakalım anama bakalım biz. Hadi.
Hadi kalk kız.
Kalk.
Anam.
Hadi.
Düşeceksin, dur tutayım seni. Ana! Ana!
Ana!
Ana!
Ana!
Lan ne bağırış çağırış ortalığı yıkıp duruyorsun?
Yok bir şey dedi, anamı bulamıyoruz. Sen yürüverdin mi?
Ben de bulamadım onu. Onun için az kaldım. Kendime yumurta kırıverdim. Ne oluyor size? Ne bakıp duruyorsunuz?
Ay ne bakacağım? Ne bakacağım? Sen orucunu yiyip durun dedi. Sevap yazıp duru, ondan bakıyor.
Lan ben orucumu yemiyorum. Haşa tövbe, ben orucumu yemiyorum. Hap içeceğim. Hap içeceğim, onun için altlık yapayım.
Maşallah dedi. Altı yumurtadan altlık, kuluçkaya falan yatıveriyorsun herhalde sen.
Ay hadi.
Hadi git.
Tamam ya, tamam.
Ne tamam?
Hadi kaybolun.
Hadi, hadi anam bulam, hadi.
Tabii tabii.
Altı yumurta.
Aa, Duran Aga.
Aa!
Merhaba, Dürüye'nin güğümleri.
Ee, Duran Aga, anamı görüverdin mi?
Yok.
Ya biz de senin dükkanına gidiverdi sandık.
Yok, gelmedi. Ben de içimde bir sıkıntı oluverdi. Ben de gece rüyamda böyle üryanda üryanda Dürüye'yi görüverdim.
Abo!
E, ondan bir bakıvereyim dediydim. Bir sıkıntı yoktu inşallah.
Ya Duran Aga, anamı bulamıyoruz.
Hem de çifteli bir şekilde anam kayıp.
Çifteli bir şekilde.
Çifteli bir şekilde.
Ne zamandan beri?
Sahura falan kaldırıverecekti bizi.
He.
Onu da yapmadı. Yok.
Ahıra baksak ya abla.
E hadi.
Sahurdan beri.
Ha.
Çifteli.
Hadi hadi.
Ya belki bir şey olmuştur.
Hadi.
Hadi. Ana.
Allah.
Ana.
Ana! Çiftlerin ne işi var?
Dur bakayım. Dürüye.
Ana uyan.
Dürüye.
Ana uyan.
Dürüye. Ne olup durur kız? Ha? Ha? Dürüyem. Dürüyem sen kalk ben yatam Dürüyem. Dur bakayım. Dur kız dur dur dur. Gel bakayım.
Nefes alıp duru.
Nazife koş su getir koş. Koş Nazife.
Su getir be çabuk çabuk çabuk.
Abi iyi oldu ha, erken buldular.
Yine Duran işin içine giriverdi ama.
Ya o herif zaten bir şekilde girecekti bu işin içine. Bulaşık herif.
Lan bana bak. Tamamen salağa yatıyoruz, hiçbir şeyden haberimiz yok.
Yok.
Tamam mı? Gir içeri, görmesinler bizi. Gir.
Ana. Ana.
Sürüver.
Uyanıyor uyanıyor.
Buralarını da sür. Ha uyanıyor.
Uyanıyor.
Ne oldu?
Ana.
Kız. Kız ne oldu?
Ana, ana biz bilmiyoruz ne oldu.
Geldiğimizde bayılıvermişsin gari.
Ana ne arıyorsun sen burada?
Kalkıver, doğruluver, doğruluver.
Hem de çift eylem.
Ne oldu bana?
Bayılıvermişsin Dürüye. Korkuttun bizi.
Abo!
Ne oldu?
Biliyorum.
Ne oldu kız?
Biliyorum ne oldu?
Ne?
Dur kız, tut bakayım.
Kalk bakayım.
Ah! Ah!
Ne oldu kız?
Biliyorum, biliyorum. Ah! Ah! Ah biliyorum ne oldu biliyorum. Biliyorum. Biliyorum başıma ne geldi biliyorum ben. Biliyorum, biliyorum. Dur kız, dur kız. Dur bakayım. Çiçek. Buğday. Menekşe.
He?
Hanım. Güldane yok. Güldanem yok.
Allah Allah.
Yasemin'im yok. Boğam gitmiş ya boğam. Poyraz'ım gitmiş. Poyraz'ım gitmiş, Poyraz'ım.
Otur hele otur. Sakin ol be, gözünü seveyim, sakin ol.
Lan nasıl sakin olayım lan? Nasıl sakin olayım? Kör olasıcıklar.
Ana, ana bir sakin oluversen.
Gitti. Git kızlarımı kaçırmış.
Kim kaçırıverdi bakayım? Söyle bakayım, kim kaçırıverdi?
Bilmiyorum kim çalıverdi, bilmiyorum. Gitti kızım. Gitti, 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 gitti. Gitti, kaçırdılar vallahi.
Ana ağlama.
Ağlama Dürüye. Gözünü seveyim ağlamayı be. Kalbim acıyor.
Duran nasıl ağlamayayım ben? Nasıl ağlamayayım kız? Kız kardeşlerinizi kaçırdılar. Ne? Gitti.